Herkese merhaba. Burak ben. Orion Mavisi Podcast kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden buradayım. Geçen sene başladığım ancak zaman zaman aksaklıklar yaşayarak istikrarlı bir şekilde devam edemediğim podcast yayıncılığına yeniden başlıyorum. Umarım bu başlangıç son başlangıç olur, tekrar bırakmam. Hem de artık bahar geldiği için uzak kaldığım balkonuma da kavuştum. Daha rahat balkonda vakit geçirebiliyorum. Artık soğuk kavramından uzaklaştım. En sonunda yaz aylarına merhaba dedik ve kendimi balkonda daha huzurlu hissediyorum. Zaferlerin ve mağlubiyetlerin mekanı olan balkonun tanımlaması ve güzellemesi olan bu bölüme artık başlıyorum. Hepimizin evimizde veya çevremizde kendi başına kalıp düşüncelere daldığı mutlaka bir mekan vardır. Benim için bu mekan yer, üniversitede okuduğum ilçede geceleri oturduğum bir banktı. Kimsenin tercih etmediği ya da genellikle boş kalan parklardan biriydi. Oradaki bir bankta oturur, kendimle sohbet ederdim, düşüncelere dalardım ama tabii kendimle sesli sesli konuşmuyordum. İç sesimle konuşuyordum. Öyle diyeyim yani, sonra deli olarak algılanmayalım çevreden. Daha sonra mezun olduktan sonra kendimle yoğunlaşabileceğim ve kendimle dertleşebileceğim, konuşabileceğim öyle bir mekan bulamadım. İlçeye döndükten sonra, mezuniyetten sonra, yaşadığım yere döndükten sonra yani öyle bir mekan keşfedemedim. Çalıştığım yerlerde oraya yakın düşüncelere dalabileceğim yine bir mekan keşfedemedim. Daha sonra kendimle sohbet edebileceğim o mekanı bir süre sonra çok uzakta aramaktansa çok yakında olduğunu fark ettim. Onun evde olduğunu buldum. Evde de kendi odam değil tabii ki. Bunun yani balkon olduğuna karar verdim. Balkonda kendimle dertleşmeye, konuşmaya başladım. Bu yüzden de artık balkon benim ikinci bir odam. Sadece yatarken kendi odamı tercih ediyorum. Balkon benim için gündüzleri misafir ağırlayıp muhabbet edebileceğin, dışarıyı seyredip dedikodu yapabileceğin evin samimi bir köşesi veya bir kahvesi diyebilirim. Tabii ben hiçbir zaman bu şekilde bir balkon kullanımını yapmadım. Annem yapmış olabilir ama ben yapmadım. <laughs> Ya da başkaları yapıyordur. Özellikle daha çok kadınların tercih ettiği bir şekilde kullanım olabilir. Geceleri ise evde kimse olmasa bile odanda olduğundan daha yalnız hissedebileceğim bir yer. Ev ne kadar kalabalık olursa ya da ne kadar sessiz olursa olsun kimse olmasa bile en sessiz ortamdan daha sessiz bir ortam olduğunu düşünüyorum balkonun. Çünkü farklı bir havası var en azından bana göre.
Gecenin sessizliği ve yıldızların, ayın ışığı altında kendi iç dünyanı aydınlatabiliyorsun. Güneşin yakıcı ışığının verdiği aydınlıktan ziyade gecenin soğuk ışığı bize gerçekleri göstermede ve düşüncelerimize yoğunlaşmada daha doğru bir yol gösterebilir. O yüzden balkon geceleri benim için daha güzel. Gündüz çok bir anlam ifade etmiyor. Gündüz sadece hava almak, ders çalışmak ya da başka bir şeyle ilgilenmek, dizi film izlemek için güzel. Ama gece balkon duygusallaşmak için güzel bir ortam, güzel bir yer yani. Balkonumdan görebildiğim, yani şu an yıllardır, artık 30 yıldır oturduğum evin balkonundan görebildiğim tek şey apartman manzarası olsa da şu an gece yarısından sonra gecenin soğuk ışığıyla gökyüzünün yalnızlığını paylaşıyorum. Bundan bir 10-15 yıl önce en azından bir doğa manzarası görüyorum diyebilirdim. Yani yeşillikleri görebiliyordum. Etraftaki dağlık alanları görebiliyordum. Artık her yer apartman olduğu için herhangi bir yeri göremiyorum. Burası benim için tüm hayallerimi ve hayal kırıklıklarımı kendimle ve geceyle paylaşabildiğim güzel, samimi bir ortam. Zaten balkon zaferlerin ve mağlubiyetlerin samimi bir şekilde paylaşıldığı tek mekan bana göre. Evin içindeki tek mekan diyebilirim. Ailelerin yazdığı sohbetlerin mekanı, siyasetçilerin ise zaferlerini konuştuğu bir mekan. Belki de mağlubiyetlerini konuştuğu bir mekan da olabilir balkon. Balkon konuşması zaten meşhurdur siyasette. Her şeyin sonunda herkesin geceleri yalnız kalınca hayatı sorguladığı bir mekan. Ayrıca başka bir tanımlamada. Bunlar hep benim kendi tanımlamalarım. Balkonu benim için ne olduğunu ifade ediyorum bu yayında. Çünkü hep balkonda vakit geçirdiğim için biraz evimi satışını yapayım dedim yani evimi tanıtayım. Balkon aslında bir evin terapisti olduğunu düşünüyorum benim için en azından. Bir psikoloğa ya da birine gidip derdimizi anlatacağımıza balkonda rahat rahat kendimizle bir şeyleri paylaşabiliriz. Balkon duvarlarına, gökyüzüne, manzaraya, karşı apartmandaki komşuna istediğini anlatabilirsin burada rahatça. Nasılsa karşı apartmandaki komşun seni görmüyor, duymuyor. Sen onu görebiliyorsun, ışıkların orada. Işığı yanarken veya onun orada olduğunu biliyorsun en azından. Karşı komşuna anlatabilirsin. Ona sövedebilirsin. Nefret ettiğin çevrendeki bütün herkese bakarak buradan bir şeyleri paylaşabilirsin. İstediğin gibi konuşabileceğin sınırlı mekanlardan biri o yüzden. Balkon beni mutlu eden ve üzen her olay ne olursa olsun veya kişi varsa onları yeniden analiz edip doğru veya yanlış yaptığım her ne varsa daha berrak şekilde görmemi sağlayan bir mekan. Balkondan bana bakan karanlık gökyüzünün tam ortasındaki ışık saçan ay, balkonda beni kıran kalpleri ve kırdığım kalpleri özellikle yaptığım hataları daha net görebilmemi sağlıyor. Bana öyle bir samimi bir ortam sağlıyor en azından.
Ben hayallerimi burada kuruyorum. Acılarımı burada yaşıyorum. Planlarımı burada yapıyorum. Kendi dünyamı ben burada yeniden şekillendiriyorum. Aynı zamanda yeni fikirler üretiyorum. Çalışmalarımı burada yapıyorum. Vaktimi burada geçiriyorum daha çok. Özellikle yaz aylarında ya da bahar ayından itibaren diyebilirim. Gerçi İzmir'de kış pek çok yaşanmadığı için her an balkonda olabiliyorum. Çok büyük bir zorluk çekmiyorum. Zaten balkonda da petek olduğu için kışın ısınmak da zor olmuyor. Bu açıdan daha rahat hissediyorum kendimi. Özellikle gece 2'den ve 3'ten sonra duygusallığın daha yoğun olduğu, dertlerin daha acı ve mutlulukların daha keyif verici, her şeyi daha yoğun hissetmemizi ve düşünmemizi sağlayan bir yer. En azından benim için. Belki birçok insan için de öyle olabilir. Eğer ben zaten emlakçılık yapıyor olsaydım bu balkon konuşması üzerine, balkon tanımı üzerine bir şeylerden bahsetseydim birilerine, herhalde ben bu evi satardım. Mutlaka satardım. Emlakçı deyince de olmuyor sanırım. Kendime sanırım gayrimenkul danışmanı demem gerekiyor. Öyle bir hava katmamız lazım. Çünkü emlakçı olduklarını kabul etmiyorlar kendilerine. Bir de böyle de bir ufak bir detay vereyim dedim. Emlakçıları hiç sevmem çünkü. Asıl balkon konusuna dönersek, bir gece mutlaka balkonla herkesin kendisini kapatması ve her şeyi düşünüp sorgulaması ve ardından yatağına geçip öyle yatması gerekiyor. Balkonun farklı bir havası var bana göre. Kendi terapinizi balkonda yapın. Arkadaşınızla, sevgilinizle, dostunuzla ya da kendi terapistinizle de bir şeyler yapabilirsiniz ama asıl terapiyi kendi iç dünyanızda balkonda yapmak daha samimi hissettiriyor en azından kendine. En azından başka bir yol ve yöntemle de kendi iç dünyanızı kapısını aralayabilirsiniz ama balkonda daha güzel bir havası var. Ruhunuz biraz hava alsın. Kendinizi serinletin. Hem ruhunuzu hem de bedeninizi serinletin balkonun havasıyla, yalnızlığıyla, güzelliğiyle. Şu anda yeni bir mikrofon almayı düşündüğümü söylemiştim. Çok aylar önceki bir yayında o mikrofonumu aldım. Ve o mikrofonla şu an kayıt yapıyorum. Paylaşımı bununla yapacağım. Bir önceki mikrofona göre sesimi nasıl yansıtıyor, nasıl aktarıyor onu hiç bilmiyorum. Bu kaydı durdurduğumda nasıl olduğunu göreceğim. Ve bu yayında bu mikrofonla yayınlayacağım. Aynı zamanda artık tabletime de geçiş yaptım. Kayıtlarımı, düzenlemelerimi ve mikrofonumu tablet üzerinden kullanıyorum. Kayıtları da buradan düzenleyip buradan yayınlıyorum. En azından yapmak istediğim şeylerinden birkaç tanesini yaptım ve mikrofon ve tablet olarak diyebilirim. Onlar üzerine ilerliyorum. Çalışmalarımı, planlarımı burada balkonumda tabletimle gerçekleştiriyorum.
Bakalım kaydı durdurmanın vakti geldi. Benim balkon güzellemesi ve balkon tanımı üzerine yapacaklarım bundan ve bu kadardan ibaret. Kendinizi mutlaka balkonunuza kapatın. Bir balkon gecesi yaşayın. Kendini insana iyi hissettirebiliyor. En azından bana öyle hissettiriyor. Eğer pes etmezsem, yine vazgeçmezsem en kısa zamanda başka bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik herkese iyi geceler diliyorum. Başka bir yayında Orion Mavisi'ni dinlemenizi tavsiye ederim. Görüşürüz.